Herkese yeni tarifimden merhabalar. Bugün sizlerle kış mevsimine en çok yakışan pastayı yapacağız. Havuçlu, tarçınlı bir pasta yapacağız. Hem çok lezzetli, yapımı da çok pratik bir pasta. Hadi bakalım başlayalım yapmaya. Öncelikle yapacağım tart kalıbını yağlamakla başlıyorum. Ben böyle oda ısısında biraz erimiş tereyağıyla güzelce kalıbımın her yerini yağlayıp kek harcımı hazırlayana kadar da buzdolabında bekletiyorum kalıbımı. Böylece çok rahat bir şekilde çıkıyor. Keki yapmaya başlıyoruz. 2 tane yumurtayı çırpma kabıma kırıyorum. Üzerine 1 çay bardağı şeker ilave ettim ve güzelce bunu çırpıyorum. Çay bardağı ölçüm 100 milimlik küçük çay bardaklarından, yani yarım su bardağı da kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt. Bunu da güzelce sıvı malzemelerini karıştırıyorum. Üzerine 1,5 su bardağı un ilave ediyorum. Eleyerek döküyorum karışımın üzerine unu. 1 paket kabartma tozu, 1 paket de şekerli vanilin ekliyorum. Bunları da yine eleyerek ekliyorum karışımımın üzerine. Bunları da güzelce çırpıyorum. Üzerine 1 tatlı kaşığı tarçın, yarım su bardağından biraz fazla fındık, 1 su bardağı da rendelenmiş havuç ilave edip karıştırıyorum. İsterseniz fındık yerine ceviz de kullanabilirsiniz. Benim evimde fındık vardı, o yüzden fındıkla yaptım. Güzelce bunu da karıştırdım. Buzdolabında beklettiğim tart kalıbımın üzerine hazırladığım kek harcımı döküyorum ve güzelce yayıyorum. Önceden ısıttığım ama çok ısınmayacak fırın. Çok ısınan fırında da kek çöküyor hızlı piştiği için. Önceden biraz ısıtılmış fırında, benim fırınımda 200 derecede pişirdim. O artık sizin fırınınızın ayarına göre. Şimdi muhallebisini yapmaya başlıyoruz. Muhallebisi için 2,5 su bardağı süt, 1 çay bardağı toz şeker, küçük yardımcımla birlikte, 1 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı da un ilave ettiğim sütümü homojen bir kıvam alana kadar karıştırıp ocağın altını yakıyorum ve klasik iç kreması gibi koyulaşıncaya kadar pişiriyorum. Koyulaştıktan sonra biraz daha, yani kaynadıktan sonra biraz daha pişirip daha koyulaştırıyorum ben kremamı.
Öyle yapabilirsiniz. Muhallebim hazır olunca başka bir kaba aktarıp orada soğumasını sağlıyorum. Üzerinde streçliyorum ki kabuk tutmasın. Şimdi kekim pişti. Bir düz tabağın üzerine veya ben böyle bir şeyim vardı, onun üzerine ters çevirdim. Bakın çok güzel bir şekilde çıkıyor. Bu tekniği deneyin kesinlikle. Bütün kalıplarda da çok güzel çıkıyor. Böyle tereyağlayıp buzdolabına koyunca. Bakın çok güzel bir şekilde çıktı. Soğuduktan sonra yaptım bu arada. Kremamı da buzdolabında donduktan sonra çırptım. Güzel bir kıvam aldı. Bakın çok güzel oldu kremam da. Bir kaşık yardımıyla böyle küçük küçük parçalar halinde koyuyorum oraya kremalarımı. Ve bir pasta sıvama aparatıyla yayıyorum. Bir spatula yardımıyla da yapabilirsiniz. Üzerine de ben Hindistan cevizi serptim sadece. Eğer tarifimi de beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.